Ama yarın bir gün ortaya çıkar. Nasıl biz Sedat Peker'in en çok biz yayını yapan bizdik değil mi? Çünkü Sedat Peker çok belgeli konuşuyordu. Tak belgeyi koyuyor, <laughs> bir tak videoyu koyuyor yani. Kişiler var, bir şey var şimdi. Onlar olmadan öbür türlü sadece o ona bunu demiş, bu da buna bunu demiş. O da demiş ki, o sen bilmem ne demişsin <laughs> demiş. De o demiş de bu demiş. Öyle dönüp duruyor yani bunlar. Sosyal medyada ne var ne konuşuluyor şunun dışında? Onun dışında. İlginç bir şey var mı?
Togg meselesi konuşuluyor aslında.
Togg çok önde yani.
Evet.
Togg aşağı, togg yukarı. <laughs> Aslında güzel manşetmiş bak. Togg aşağı, togg yukarı. Şu Kızılcık Şerbeti meselesi konuşuluyor. Şimdi RTÜK darbe yaptı <laughs> diyebiliriz değil mi? Kızılcık Şerbeti yayına girdikten sonra mı kestiler yayını? Sen seyrediyor musun Kızılcık Şerbeti'ni?
Arada bakıyorum.
Evet.
Onunla ilgili de bir bilgi geldi bana RTÜK kaynaklarından.
Ne olmuş?
Şöyle bir şey.
Senin de RTÜK kaynakların var. Nedir abi RTÜK kaynakları ne diyor?
Demişler ki aslında dizi şikayet rekorları kırıyordu.
Evet.
Toplumda kin ve nefret iki kesimi birbirine düşman etme, aşağılama. Bunlardan en net olanı kadına karşı şiddet ve aşağılama olduğu için uzman arkadaşlar rapora
Evet. RTÜK şöyle demiş. Sen devam et. Yani yani o gece niye yayını kestiklerini mi söylüyorlar?
yok genel bu yayın
Genel olarak. Genel olarak bir sürü laf söylüyor RTÜK de. Yani Ebubekir Bey yapmayın. Siz de biz de biliyoruz ki şu seçim döneminde bu diziyle AK Parti'nin arasının iyi olması mümkün değil. Çünkü bu dizi ilk kez muhafazakarları başka bir şekilde gösteriyor. Şimdi Ebubekir Bey buna bir şekilde RTÜK üyeleri tabii ki bir şey söyleyecekler. İşte kadına şiddet var diyecekler. İşte ne bileyim Türk aile yapısını bozuyor diyecekler. Hepimiz ama biliyoruz ki aslında burada bambaşka bir şey var. Ama ilginç olan hani Kızılcık Şerbeti'ni kesip İslamofobi belgeseli yayınlanması. Ya bari ne bileyim bir şey belgeseli koyun da bu kadar kör gözün parmağı almasın yani. Hani ne bileyim işte Serengeti'deki aslanlar, kaplanlar ne yiyorlar?
Serengeti'deki aslanlar
<laughs> Bir günleri nasıl geçiyor abi yani. Şimdi onu çıkartıp öbürünü bir de belgesel Erdoğan'la mı başlıyormuş? Abi gözünüzü seveyim bu kadar yapmayın ya. Yani yaparken de biraz böyle kılıf olsun, bir şey olsun yani. Asıl bence burada hani RTÜK'ün yaptığı beni şaşırtmıyor. Aslında beni şaşırtmayan başka bir şey daha var. Bütün sektörün korkaklığı. Tek bir kişi tweet atabildi mi? Ya bu yapılan iş midir? Bak bu kadar oyuncu var, bu kadar yapımcı var, bu kadar meslek birlikleri var. Değil mi?
Benzer bir şeyi hani Amerika'da olsa bütün Hollywood ayağa kalkardı. Böyle şey olur mu diye. Bizde tabii herkes alıştı. Bir de korkuyor insanlar şimdi. Ya abi şimdi tweet atacaksın. Bir yandan abi trollerle uğraş. Savcılık hemen bir soruşturma başlatsın. Öbür taraftan işte ya, yarın bir gün bilmem ne dizisinde oynarken dur kardeşim sana bilmem ne yapamayız. Öbür türlü şey olsun. Yani başına bin tane iş gelecek. O yüzden ne yapıyorsun? Öyle hemen bir ölü taklidi yapıyorsun. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun yani. Ya hani şaşırtacak diyorum ama şaşırtmıyor. Yine şaşırtmadı yani. Hani.
Dolar meselesi çok önemli.
Dizi oyuncuları tweet atmışlar. Onu görmedik bak. O kumrunun sesine kurban olayım diyor Can Meray. Ne oldu? Dolar artıyor.
Evet, iyi.
Doları tutamıyorlar çünkü. Tutmaya çalışıyorlar. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Sonumuz ne olacak bakalım. Şimdi biz burada biliyorsunuz soğanı konuşuyoruz, TOGG'u konuşuyoruz. Ama bizim asıl gündemimiz Kenan'ın, benim ve sevgili Deniz Uras'ın daha önce yaptığım, şu anda büyük bir devrim yaşanıyor dünyada. Yapay zeka devrimi yaşanıyor. Yani 90'larda ilk kez internetin halka açılmasını düşünün. Onun gibi bir ortamdayız. Ve biz de yeni bir dünya düzeni kuruluyor teknoloji dünyasında ve biz de Dipnot ekibi olarak o dünyada ya da Cüneyt Özdemir Medya mı diyelim artık, bir sürü markamız da olmaya başladı. Orada yerimizi almaya çalışıyoruz. Bir çağrı yapmıştım. Yapay zekada birkaç fikrimiz var. Acaba bunu hayata geçirmemize yardımcı olabilir misiniz diye. Yaklaşık dünyanın farklı yerlerinde yapay zeka üzerine çalışan 50'den fazla Türk bize ulaştılar. Deniz de koordine etti ve bir çalışmaya başladık. Yakında çok ilginç projelerle karşınızda olacağız. Bu arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim bizlere zamanlarını ayırdıkları için. Ama en çok da Zeynep Özdemir'e, eşime teşekkür ederim. Çünkü onunla da sürekli bunun üzerine konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ne yapılabilir? Yani biz yeni medya düzeninde bunu nasıl hayatımıza alacağız? Neresinden alacağız? Çünkü bakın çok ilginç, burası çok önemli şeyler var. Google'un CEO'su Sundar Pichai 60 Minutes'e konuştu. 60 Minutes hani Amerika Birleşik Devletleri'nin 32. gün programı, 5N1K programı gibi düşünün. Ve de çok ilginç bir şey söyledi. Şimdi farklı yapay zeka programları var. Mesela ChatGPT var. Onun birinci modeli, ikinci, üçüncü, dördüncü modeli çıktı. Bu bir şirket. Microsoft'un da %48 mi ortaklığı, yatırımı olan bir şirket.
Mesela Bard diye bir program var. Google kendi şeyini çıkarttı. Bard yapay zeka. Yani hani Google gibi düşünün, Microsoft gibi düşünün. Farklı farklı firmalar kendi şeylerini çıkartıyorlar. Ve de Sundar Pichai verdiği röportajda şunu söylüyor. Diyor ki ya bir kara kutuyla karşı karşıyayız ve de hala çözemiyoruz, korkuyoruz, uykularımız kaçıyor. Çünkü bizim bilmediğimiz bir şekilde çalışmaya başlıyor. Şimdi bu yapay zekada kod yazmıyorsunuz. Yapay zeka kodu yazıyor. Çünkü yazılan kodlara bakıyor, öğreniyor ve yazıyor. Yani şöyle anlatayım. Satranç nasıl oynanır öğretmiyorsunuz. Oynanmış satrançları gösteriyorsunuz, o öğreniyor. İlginç bir şey olmuş. İşte farklı dillerde çalışıyor. Türkçe'de çalışıyor, İngilizce'de çalışıyor. Mesela bunlar yapay zeka programında Bangladeşçeyi vermemişler yapay zekaya. İşte farklı dillerden başlamışlar. Ama yapay zeka Bard Bangladeşçeyi kendisi öğrenmiş. <laughs> Ve de konuşmaya başlamış, cevap veriyor yani şeyde. Adam diyor ki ya biz de şaşırdık diyor. Yani hani bunu nasıl yaptı, nasıl çalıştığını bilmiyoruz diyor. Ama diyor insan zihninin de nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyoruz diyor. Ve ilginç bir şey daha var mesela bir soru soruyorlar yapay zekaya ekonomiyle ilgili. 5 tane ayrı kitap veriyor referans olarak, hani cevap veriyor yani size soruları, hani Google'dan farkı Google'da işte size linkler veriyor. Git şu link de var, bu link var, bu link var. Burada değil, bu o linklere bakıyor ve bir cevap veriyor. Ve verdiği cevaplarda işte diyor ki şu kitaba, şu kitaba, şu kitaba göre 5 kitap yazılmamış. Yok öyle bir kitap yani. <laughs> Yani yokken o bir kitap yazıp oraya referans vererek mi veriyor? <laughs> Yoksa hani neye göre çalıştığı bilmiyorum. Siz de benim kadar heyecanlanıyor musunuz ama çok ilginç bir gelişme yani bir hani programın nasıl çalıştığı. Daha önce ben size bir şehir efsanesi olarak anlatmıştım. Silikon Vadisi'nde yaşarken orada bir şey anlatmıştı. Bir yani böyle bir otururken bir geniş grupta şehir efsanesi gibiydi. İşte Facebook o dönem iki tane yapay zeka programı çalıştırıyor. Birisini yedeklemişler şey için. Ve bir süre sonra fark ediyorlar ki bu iki yapay zeka paralel çalışan şey birbiriyle konuşmaya başlıyor. Birbirlerinden de öğrenmeye başlıyorlar. Ama bunu bildiğimiz dillerde yapmıyorlar. Başka bir matematik diliyle yapıyorlar. Ve adamlar <laughs> paniğe kapılıyorlar yani ne oluyor diye durduruyorlar bir anda ikisinden bir tanesini. Böyle anlatılırdı. Şimdi bak hiç öğretmediğim bir şey de geçiyor.